Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erol Sever. Bu videonun sizlere Football Manager Mobile 2020 Jürgen Klopp'un taktik felsefesini çözdüğümün göstergesini bir video hazırladım. Onun için bir video hazırladım sizlere. Umarım beğenirsiniz. Kanalımı yeni açtım. Sonunda tecrübelerime dayanarak Jürgen Klopp'un çok sevdiğim bir teknik direktörü, bir kişilik bir karakter. Onun teknik taktik antrenman sistemini çözdüm arkadaşlar. Bu taktikte gerçekten çok başarılı olacaksınız. Sadece Liverpool değil. İstediğiniz takımla başarılı olabileceksiniz. Daha fazla uzatmadan şöyle önce bir fikstüre girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yenilgi yok şu an. Hemen taktiğimize geçelim. Oyun şekli bu şekilde arkadaşlar. Hücum dar alan normal dengeli. Savunma çizgisi yüksek. Pres kendi yarı alanında. Topa hamle normal. Offside taktiği hayır. Zaman geçirme hayır yapıyoruz. Hücum bekleri ileri çıkart. Şut at. Savunmaya zorla. Paslaşma tarzı kısa. Pas odağı merkez. Kaleci topu oyuna sokma kısa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taktiği videoyu durdurup takımınıza uyarlayabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.